Hepinize merhaba, ben Mehmet Ali. Bu videoda sizlerle birlikte ön jantımızın göbek bilyelerini değiştirip göbek bakımını yapacağız. Jantlarınızın göbek bakımlarını ihmal etmeyin. Çok önemli. Belli aralıklarda, rutinlerde bu bakımları yapın. Kendiniz yapamıyorsanız bilen birine yaptırabilirsiniz. Fakat şimdiki videomu izledikten sonra çok rahat bir şekilde jant göbeklerinizin bakımını yapabileceğinizi düşünüyorum. Ben daha önceki bakımda bilyelerimi kartuş sistem diye tabir edilen bilyelerden tercih ettim. Fakat bu bakımda bu bilyeleri değiştirip tek tek kendim yeniden bilye dizeceğim. Bunun da sebebi kartuş bilyenin akıcılığı bana güzel gelmedi açıkçası. Hissiyatı güzel gelmedi. O yüzden tek tek bilye dizmeyi düşünüyorum bu bakımda. Bakalım nasıl olacak. Peki ön jantı söküp bakım yapmak için nelere ihtiyacımız var? Öncelikle sökmek için ihtiyacımız olan anahtarlar var. Bir tanesi 17 numara, bir tanesi ise 13 numara. Bu 13 numarayla içerideki somunu tutarken 17 numarayla dışarıdaki somunu tutup gevşetme veya sıkma işlemi yapıyorsunuz. Bu iki anahtara ihtiyacınız var. Fakat 13, yani içerideki vidayı tutacak, somunu tutacak anahtar ince bir anahtar olmalı. Bakın şöyle göstereyim. Normal anahtar takımlarındaki 13 oraya girmiyor arkadaşlar. Bunu ben incelttim. Sizin de ince bir anahtara ihtiyacınız var. Bunun için takımlar satılıyor. Bu takımlardan elde edebilirsiniz. Veyahut da benim yaptığım gibi normal bir 13 anahtarı inceltip oraya yuvasına oturacak kıvama gelene kadar inceltip kullanabilirsiniz. Bu anahtar ince olmadığı müddetçe oradaki kontra kilidi açamayacağınız için göbeği sokamayabilirsiniz. Çift taraflı da açabilirsiniz fakat iki taraftan 17 ile tutarak eğer kontra vida çok sıkıysa onu gevşetmeniz zor olabilir. O yüzden bir 13 anahtar edinirseniz ince, bu sizin için çok büyük avantaj olacak. İkinci ihtiyacınız olan şey bir temizleme spreyi. Bunu gaz yağı, mazot veya bir temizleme spreyi elde ederek, temin ederek çözebilirsiniz. Üçüncü ihtiyacınız olan şey ise bir gres. Bu tercih ettiğiniz gres su dayanımı yüksek bir gres olursa bunun da sizin için avantajı çok yüksek olacak. Şimdi gelin jant göbeğimizin bakımını yapalım. İhtiyacımız olan şeyler anahtarlarımız. Ön jant için bize 17 anahtar ve 13 anahtar lazım. Tabii ki iç tarafta sürebilmemiz için gres, temizleyebilmemiz için bir sprey ve yeni bilyelerimiz. Bakın burada iki tane somun var. Biri dışta, biri içte. Şimdi bu dıştakinin anahtarı 17. İçtekinin anahtarı 13. Fakat bunun için özel üretilmiş anahtarlar var. Ya ona ihtiyacınız var ya da elinizde yoksa benim yaptığım gibi herhangi bir anahtarı inceltebilirsiniz. Bakın ben bu anahtarı incelttim. Bu anahtar buraya tam oturuyor. Yoksa bunu açamazsınız. Buraya normal anahtar girmiyor. Bakın bu normal ağzı. Bu buraya kalın ama bu ince. İnce olduğu için buraya oturuyor. Buna dikkat edin. Şimdi yapmamız gereken şey, bakın.
İçerideki ana vidayı tutarken dışarıdaki vidadan kilidi gevşetiyoruz. Şöyle görün. Bakın gevşedi. Sonra başlıyoruz sökmeye. Şu bilyelerimizi şuradan alalım. Şimdi bakın önce bir en dıştaki somun geldi. Sonra işte bir pul çıkıyor. O da geldi. Daha sonra bu içtekini alacağız. Zaten daha sonra bilyelerimiz çıkacak karşımıza. Bu yatak. Aradaki milimizi aldık. Şöyle mil. Ve bakın bilyelerimiz içeride. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakın burada bir tozluğumuz var. İçeri pislik girmesini, su girmesini engelleyen bir malzeme. Şimdi bunu alıyoruz. Bakın buradan tornavidayı sokun ve kanıttırın. O çıkacaktır zorladığınız anda. Bakın bilyelerimiz. Gördüğünüz gibi. Aynı işlemi öbür tarafa da uyguluyoruz. Bakın. Hemen kendini bırakıyor zaten. Bu da bilyemiz. Şimdi bunda kartuş bilye var. Ama ben şimdi normal düz bilye çekeceğim. Şimdi bu işlemi yapmadan önce tabii ki ne yapacağız? Temizleyeceğiz. Herhangi bir temizleme spreyi olur. Ben mazot kullanacağım. Bir bez yardımıyla temizleyeceksiniz. Yatakları da temizleyin.
RS11 ön jant göbekte RS11'de 11 tane bir tarafta, 11 tane bir tarafta bilye var. Şimdi biz de öyle dizeceğiz. Bunun orijinallerini de ben değiştirmiştim zaten daha önce. Şimdi bakın. Gresimizi alıyoruz ve sürüyoruz. Arkadaşlar yuvaya, yani yatağa bilyeleri oturtacaksınız. Bakın. Şöyle şu şekilde. Zaten gres olacağı için hemen tutunur bilyeler. Şöyle son bilyeyi de oturttuk arkadaşlar. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Zaten yuvaya tam oturdu. Şöyle gresi yaydırın üstüne. Üstünden de gres sürün. Evet, aynı işlemi birebir buraya da uyguluyoruz.
Evet, şimdi bilyelerimizi oturttuk. Tozluklarımızı takacağız. Şöyle bir dış yüzey şöyle hafif temizledikten sonra tozluğumuzu alıyoruz. Şimdi tozluklarımızı da bir temizleyelim. Şimdi tozluğumuzu oturtalım. Bakın. Koyuyoruz ve bastırıyoruz. Evet. Tozluğumuz oturdu. Şimdi öbür taraf içinde aynı işlemi uyguluyoruz. Bu tarafında tozluğunu oturttuk. Şimdi sıra geldi milimizi göndermeye. Milimizi alıyoruz. Acele etmeden, çünkü içerideki bilyelerimiz serbest. Öbür tarafa gönderdik arkadaşlar. Evet. İşlem bu kadar. Hop. Gördüğünüz gibi. Şimdi şuradaki şöyle bir hafif bir gres alalım. Gerisi kalsın, yatak onu içeri itecektir çünkü. Şimdi bakın. Yatağımızı aldık. Ve gönderiyoruz. Daha sonra pulumuzu gönderip en son dışta kalan vidamızı da takacağız. Bakın şu tırtıklı olan kısım dışta kalacak. Düz olan kısım içte kalacak. Bu bir kontra somun aslında. Birbirini sıkıştırıyor bu somunlar. Şimdi bunu göbek ne aşırı sıkı ne aşırı serbest olacak. Dönmesine engel olacak kadar sıkmayın sakın. Bakın gene Aynı mantık, içeriden 13 ile tutacağız. Dışarıdan da 17 ile somunu birbirine kilitleyeceğiz. İşlem bu. Daha sonra bu jantı alacağız. Bisikletimize takacağız. Taktığımızda boşluğa bakacağız. Bakın ne kadar güzel. Şöyle. Hop. Ya. Boş jantımızı bisikletimize takacağız. Boşluğa bakacağız. Boşluk varsa biraz daha sıkacağız, deneyeceğiz. Varsa biraz daha sıkacağız, deneyeceğiz. Boşluk olmaması lazım. Hala boşluk kalıyorsa bir yerde hata yapmışsınız demektir. Başa dönün. İşlem bu kadar. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım sizler de yapabilirsiniz. Göbek bakımları önemli. İhmal etmeyin. Kendinize iyi bakın.